Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bugün Stumble Guys'ta tabii ki de ne yapacağız? Etkinlikleri kazandık. Hepsini yaptık. Ama görevleri yapmamışız. Şimdi bu görevlerin birkaçını yapalım mı? Zaten yapacağız. 3 oyun oyna neyse. Evet. Ne diyor? 2 oyun oyna. 5 kez ileri atıl. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? 5 kez ileri atıl. Bilmiyorum, neyse. Onu belki yapmayız alttakini. 2 oyunda ikinci tura ulaş. Evet, 2 oyun. Polisimizi değiştireceğiz. Özelleştir burada. Polisimizi değiştirelim. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Bu mu alalım? Şövalye mi alalım? Ne alsak ki? Bol bol ne alsak ki? Evet, bunu kullandık o zaman. Neyse, bu dedeyi kullanalım. Değişik mi? Ha, değişik. Allah olmuş. Aa, tamam, böyle iyi. Evet. Biraz fazla birazdan katılırız. Şuradaki ücretsiz bir ödülü alalım yani, değil mi arkadaşlar? Evet. Ücretsiz çarkımızı çevirelim. Düzgün bir karakter gelsin ya, yeter ki. Kaçtan sıkıldım ben? Hayır. Ya arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Hangi karakter gelecekti? Al işte ya, ucu ucuna. Üf. Ya hep böyle oluyor ya. Böyle bir şey yok. Sıralı görünüm. Nadir görünüm. Şunu nadir'i çevirsem. Hadi düzgün bir şey. En azından karakter gelecek de. Efsanevi gelir mi? Hayır ya. Bu kız mı? Neyse, al bunu. Güzelmiş. Evet. Bir zahmet artık görevlere başlayalım. 25 elmasımız Sırf video için harcadım ya. Neyse. Başlıyor. Bir dakika. Başlayamıyorum. Oo! Arkadaşlar. Bunun videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma tam tamına tam tamına tam tamına tabii ki de 50 like gelirse bunları deneyeceğim. 50 like, like, like. Evet. Buraya şimdi göstereyim. Bakalım şunları. Hatta bakmayalım. Özel olsun. Neyse. Çık çık çık. Evet, çıktık. Ve bastık. Ne diyordu? İki oyunda ikinci tura ulaş. Evet. Şöyle biraz yukarı alalım. İnşallah Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Oyuna başlıyoruz. Hangi harita gelecek sizce? Bence Aqua Park'ta gelmeyecek. Tahtalı gelecek. Arkadaşlar, ben bu bölümü hiç sevmiyorum ya. Ama çok seviyorum. Neden? Hem seviyorum hem sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir yerde takılıyorum. Bir yerde takılıyorum. Böyle bir yer yok. Geç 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 geç. Hop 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 hop. Çık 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 çık. Evet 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 evet. Aa. Habalayız. Niye bunları buraya koydunuz? Yavru kuşlarım. Hayır. Hayır, hayır. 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 Hayır ya, 5 kişi çoktan geçti. 8. Evet, 13. Hayır, geçemedim. Arkadaşlar, bunu kazanamadık. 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 Çoktan gitmiş. Ben arkadaşlar neredeyim ya? Ya. Ayrı. Bunu kazanamadık ama bu sefer kazanacağız. Evet. Arkadaşlar, hangi takımsınız? Ben Galatasaray. Ama Fener, öbür Fener, Trabzon, Beşiktaş gibi takımlarda saygım var.
Yani Galatasaraylı olsam da. Onlar için güzel takım. Galatasaray da güzel takım. Öbür takımlar da güzel yani, dışlama yapmayın bence. Evet. Sırada Stumble Guys geliyor. Kim geldi? Hayır, uzaylı gelmesin. Kim geldi? Aa. Evet. Birinci olmadık. Olamadık. Neyse, yapmayayım. Hop şuradan geçtim. Hop şuradan geçtim. Hop ittir ittir ittir. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oy oy oy, son anda son anda son anda son anda. Arkadaşlar gördünüz mü? Ya yapmayın ya. Evet, çık çık. 16 kişi değil, 32 kişi geçer o zaman. Ya yapma ya. Hayır. Bunu da kazanamadık. Hayır. Hızlıca çık. Ya hayır arkadaşlar ya, böyle bir şey olamaz ya. Kafayı yiyeceğim. Bir de zaten uğraştım ya. Ya kazanmayın ya. Ne olur ya. Her neyse. Bunu kazanmaya hedefliyorum. İnşallah da kazanırız. Hayır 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 hayır. Güzel bir harita gelsin artık ya. Evet, Najder'e <laughs> benziyor bu da. Yo, boyaya benziyor. Boyaya. Hangi boyanın saçları da uzun ya ondan. Evet, hangi haritamız geliyor? Hangi harita? Hangi harita? Oo, hangi harita? Aa, yok. Aha, kaybettik. Direktmen arkadaşlar bunları kaybettik. Belki kazanabiliriz. Önden gitmeye çalıştık. Oy, son anda. Aa, abo. Olamaz. Hayır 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 hayır. Ya yapma. <laughs> Yapma yapma. Hayır. Karakter yürümüyor arkadaşlar. O kaç kişi?
Evet. Buradan da gittik mi? Aa, bir kişi, iki kişi. Abo. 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 Anam, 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 anam. Anam. Evet. Ay. Oo, evet. Ve kazandık. Evet, kazandık. Ve kazandık. Kimi izliyoruz? Şuradan bir dakika arkadaşlar, yerleşemedim. Evet. Aa, ben son yok. Ben 13. girdim ya da 14. girdim. Veya 12. Hatta 13. Oo, evet. Evet. Bu biraz zor. Değil aslında. O kadar da zor değil. Yapana kolay. <laughs> Allah. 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 Bismillah. Ya Rabbi. Ya Resulallah. Ya Resulallah. Evet, şuraya çıkmamıştı, çıktık. Evet, çıktık. Evet. Hakkı kazandı. Burada kaybetmemiz mi gerekiyor? Galiba hayır. Neyse, yine birinci oldum. Evet, sırada hangi görev var? Sırada kar topu. Aynısı mı? Yok. Aa, arkadaşlar bunu çok seviyorum ben. Ama bir kişi nasıl buradan geçeceksin? Yani o da sıkıntı. Bu oyun yapanın mimarı kim? Oyunun mimarı kim? Mimaristan. Mimaristan. Evet. Evet. Hop hop. Hopa. Hayır. Hayır. Icardi gidiyor. Icardi. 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 Abo. Icardi gitti. Icardi. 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 Ne yapıyorsun Icardi? O son anda ama kazandık. Ya gördünüz mü? Ya böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir rezalet olmaz. Ha şey, ay şey yani. Skin Mahmut zaten. Adamın karakteri çok güzelmiş. Yani güzel duruyor.
Oo, aynen. Bir dakika görevleri. Bakalım tamamladık mı? Oo, iki oyunda evet. Görevi tamamladık. 5 kez ileri atıl. Süre bitmeden atlamak için. Anlamadım ama neyse. Bunu da yapmışız. Yaptık. Yaptık. Bayağı bir yıldızımız oldu. 500 buradan. Evet. Oo. <laughs> Şunu yapmamışım bir galiba. Hop. Arkadaşlar meydan okuma görevleri bitmiş durumda. Ve iki oyunda iki tur ulaş. Bir oyunda bir oyun kaldı yani yanlış olmasın. Evet. Diyelim. Evet. Arkadaşlar benim Fener'den en sevdiğim kaleci Mert. Yok ay bir dakika özür dilerim. Fener'den. Yok Beşiktaş'tan en sevdiğim kaleci Mert. Fener'den de Altay Bayındır olabilir. Altay. Hoppa. Son anda geçtik. Evet. Şu maskemiz gidiyor. Fener'den saygımız var. Oh, hoppa. Ama arkadaşlar yani YouTube kanalınız varsa Galatasaray falan dalga geçmesini çok severim. Arkadaşlar bu like atanın yok yorum yapanın kanalına abone olacağım ama çok yapmayın. Çünkü yani şey anlamında çok yapmayın. Allah. Bazılarınki hatta bir dakika. Yorum yapan ilk 4 kişinin kanalına abone olun. Evet, duyduklarımı benim. İlk yorum yapan ilk 4 kişinin kanalına abone olacağım. Ama ilk 4. 5. bile olursam yapmam. Hatta tamam. 5'e de kıyamlar. İlk 5. İlk 5 kişi yorum yaparsa onların kanalına abone olacağım. Evet. Ne geliyor? Ah! Arkadaşlar burada beleşçilik yapın. Sakın atlamayın. 8 kişi kaldıysa. Buradan. Nereden bildim? Oradan. Aa, yine doğru bilmişim. Aa, buradan.
Buradan o Almighty. Arkadaşlar son anda şu adam niye geçemedim ya? Mumya adam nerede? Mumyanın ikizi öldü. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kalan var. Of. Video çok uzun uzayacak. Neyse. Zaten o görevi de bitirdim. Yeter. Bu ne? Nasıl böyle? Anladım. Hay abo. Ha düşmeyecek. Nasıl çarpınca çünkü ittiriyor. Ya gidin ya. Hayır hayır. Neyse o görev inşallah bitmiştir. Amin. Evet bitti. Devam et. Ve görevlerden bir dakika yanlış şeye tıkladım. Şunu şuraya alalım. Bunu alalım. Oh yıldız. Ve buradan da bunu alalım. Evet. Günlük görevleri bitirdim. Meydan okuma görevlerini bitirdim. Oo, bu bayağı bir var o yüzden. Demiş meydan okuma görevleri. Özel görevleri de başka videoya hep sadece özel görevler yapacağım. Bu öbür görevler de gelirse tek özel görevler yapacağım orada. Tek özel görevler. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, ya like atmayı, yorum yapmayı, dediğim gibi 5 kişiye abone olacağım. İlk yorum yapan 5 kişiye. Ve bunları biliyorsunuz değil mi? Bunların da videosunu çekebilirim. Onlara özel. 2 tane Stumble Guys videosu falan olur. Arkadaşlar bu benim oyun serim. Bu benim oyun serim. Yani Stumble Guys'la Brawl Stars'ın serisini yaptım burada.
Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ın gerisi serisini getiriyorum. Stumble Guys'ın da serisini getiriyorum. Şimdi hangisinin serisini, 3 tane seri olması lazım. Hangi seriyi yapayım yorumlara yazın. 5 kişi. Unutmayın. 5 kişi. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Beleşten bir abone kazanıyorsunuz. Neyse zaten söyledim. Ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. İlk 5 kişi hatırlayın. Her neyse arkadaşlar uzatmayayım. Kanala abone oldunuz. Ve videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Mutlu kalın.